İstanbul'dan Kahramanmaraş Tanıtım Günlerinden herkese selamlar. Şu anda Atatürk Havalimanı'ndayız. Güzel bir ortam. Maraş tanıtımı için yapılan güzel bir etkinlik. Kahramanmaraş Dernekler Federasyonu'nun düzenlediği bir program ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Valiliğimiz, ilçe belediyelerimiz, esnaflarımız, ticaret odamız, ticaret borsamız. Ya herkes burada. Şimdi özel bir yere gidiyoruz. Maraş Zeytinyağı. Gelin buyurun. Kolay gelsin.
Geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Evet, şimdi geldik, baktık.
Evet.
Ya Manaj.
Evet, Maraş.
Natürel. Ama Manaj Yazıyor değil mi?
sızma. Evet, aha, Maraş yazıyor.
Manaj, Natürel sızma zeytinyağı.
Evet.
Ama sonra bir baktık ki üretim yeri Kahramanmaraş.
Evet, Kahramanmaraş merkezdeyiz.
Önce sizi tanıyalım.
Öncelikle ben Furkan Sayan. Şu anda işletmeciyim. Zeytinyağı üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Şehrimize bu anlamda değer katmaya devam ediyoruz. Bu yolda ilerliyoruz.
Çok güzel. Şimdi ben de ilk defa gördüm. Gerçekten natürel sızma değil mi?
Evet, evet hocam.
Sızma zeytinyağı.
Natürel sızma zeytinyağlarımız.
Yani şunu sorayım. Manaj.
Evet.
Manaj, Maraş.
Evet.
Biraz geçmişini bir dinleyelim.
Evet.
Manaj ismi nereden geliyor?
Maraş ismi milattan önce 2000'li yıllarda bu şehri nasıl söyleyeyim size, komutanının adı aslında. Yani burayı kurtaran komutanın adı diyebiliriz.
Hititler zamanında.
Evet, Hititler zamanında milattan önce 2000 yıllarında bu şehri kurtaran komutanın adı.
Sonrasında değişiyor, değişiyor ve diyorlar ki işte nasıl Manaş.
Evet, sonradan Maraş ismini alıyor. Aslında ilk adımız kök isim olan Maraş.
Siz de onu kullandınız.
Evet, biz de onu kullandık.
Evet, Üretime biraz bahsedelim. Üretimden.
Üretimini Kahramanmaraş'ta yetişen zeytinlerden elde ediyoruz zeytinyağlarımızı.
Güzel.
Aynı zamanda elimizde şu an mesela bu baktığımız natürel sızma zeytinyağı, soğuk sıkım erken hasat. Bunu isteyen özel müşterilerimiz oluyor. Onun haricinde yemeklik natürel birinci dediğimiz yağları elde ediyoruz. Onun haricinde yine natürel sızma zeytinyağlarımız var. Olgun hasatlarımız var. Bu şekilde ürün yelpazemiz. Üçlük ambalaj şeklinde var. Şu şekil, şurada gördüğünüz şekil.
Evet, 3 litrelik.
Beşlik olarak var. 250 milimlik olarak var. 500 milimlik olarak var.
Çok güzel.
Büyük 18'liklerimiz var. Şu anda Kahramanmaraş'ta yerel pazarda tüm gross marketlerde ürünlerimizi satıyoruz.
Evet, gross marketler derken hangilerinde isimler verelim. Şimdi mesela bizi izleyen insanlar bu ürünü almak için hangi marketlere gitmesi lazım?
Hangilerinde? Evet, şu anda Kahramanmaraş Gross Market'te, Köşem Gross Market'te, Lider Toptan'da, Ayranpınar Gross'larda, ondan sonra Özçam Market'lerde, şu an aklıma gelmiyor, Gimpa Gross'ta, Kent Parklar'da, daha sonrasında yani tüm dört mevsim Gross'ta, Sonra Geçinir, Bereketli Gros'larda, tüm marketlerde neredeyse diyebiliriz.
Çoğunda var.
Kahramanmaraş'ın neredeyse tüm marketlerinde diyebiliriz.
Yani Kahramanmaraş'ta hangi markete giderseniz bu ürünü bulabilirsiniz.
Evet, bizim Maraş zeytinyağını bulabilirler. Kolaylıkla bulabilirler.
Fiyatlar nasıl şu an?
Şu an fiyatlarımız da İstanbul pazarındayız şu anda. İstanbul pazarında genellikle fiyatlar 500-600 liralardan bahsediyorlar. Ama bizde öyle bir şey yok. Şu an Maraş yerel pazarında sızma yağlarımızı 1300 liraya, 1350 liraya bulabilirler.
5 litre.
Evet, 5 litrenin bu şekilde bulabilirler.
Çok güzel. Buradan Edeler Diyarı takipçilerine son olarak neler söylemek istersiniz?
Edeler Diyarı takipçilerimize öncelikle bizi takip ettikleri için sizin sayfanızı, sizler sayesinde de bizlere ulaşabildikleri için öncelikle ben size teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sonra da sizin takipçilerinize teşekkür ediyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum. Aynı zamanda toptan yağ işi de yapıyoruz.
Evet.
Şehrimizde zeytinyağı satmak isteyenler olursa aynı gün, yani 24 saat içerisinde nakite çevirebiliriz, alabiliriz yağlarını.
Bahsedelim.
Bize getirip test de ettirebilirler yağlarını. Test de yapıyoruz aynı zamanda.
Çok güzel.
Yani şöyle söyleyeyim, biz de testlerimizi Üskim laboratuvarında yaptırıyoruz. Aynı zamanda da borsaya yaptırıyoruz. Kahramanmaraş Ticaret Borsası'na. Fakat biz de bir tağşişlik testi yapabiliyoruz. Akredite bir laboratuvarımız yok ama kendi çapımızda bir laboratuvarımız var tabii ki. Yağları alırken de test yapıp alıyoruz. Titrasyon asitine bakıyoruz. Aynı zamanda da tağşişliğine bakıyoruz. Titrasyon asitle de fiyatını belirliyoruz.
Çok güzel.
Bilginiz olsun.
Evet.
Tekrardan teşekkür ederim size de.
Eyvallah. Allah razı olsun. Yani Kahramanmaraş tanıtım günlerinin işte özelliklerinden biri de bu. İlk defa bir firmayla ben tanıştım. Bunu da sizlere tanıtmak istedim. Güzel bir program 18 Şubat'a kadar devam edecek. Gelmek isteyenleri Atatürk Havalimanı'na bekliyoruz.
Evet.
Şimdilik buradan bu kadar. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.